Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, yeni sürümümü ekledim arkadaşlar, 0.15.6.0 ama buraya yetmemiş tabi. Neyse arkadaşlar, videoyu durdurup başlatıyorum. Neyse arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size piramit bulmayı göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak şurada World, Realms, Friends diye şeyler yazıyordur arkadaşlar. Buraya Friends'e geldiğinizde Add Friends mi değil. Çünkü Add Friends'te böyle farklı bir şey çıkıyor arkadaşlar. Yanındaki bu simgeye, yani böyle size nasıl göstereyim, neyse, Add Friends'in yanındaki şeye tıkladığımızda Add Server yazıyor. IP adresi arkadaşlar. Yok, bu değil. Pardon arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Creative World World. Sonra arkadaşlar Advanced yazıyor. State yazı yerinize 1 1 1 yazıp sonra buradan Survivor'a çevirdiğinizde böyle bir yer çıkıyor arkadaşlar. Bu her sürümde uygundur. Böyle gidiyorsunuz. Bu şu anda gördüğünüz üzere arkadaşlar bu bir piramit. Şöyle kırayım şunu. Şu butonu kırmazsanız eğer arkadaşlar, bir de arkadaşlar atlayabildiğiniz kadar yandan atlayın, yoksa böyle patlarsınız. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi you dead, çünkü Blow up yazıyor arkadaşlar. Çünkü böyle TNT tarafından patlatıldın. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Zaten çok az bir videoydu yani. Çünkü sabah şu an bir bakayım 9:57, yani 10 sayın. 10 arkadaşlar şu anda yani. Zaten uzun oldu yani videoyu çok uzun yapmayacaktım arkadaşlar zaten. Oo, kollara bak. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Daha çok video gelmesini ister beğenmeyi veya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, yayınlar, abone olmayı unutmayın.